Proje ne zaman hayata geçti? Böyle bir projeyi nasıl düşündünüz? Kimden geldi bu fikir?
Proje aslında iki bin yirmide hayata geçen bir proje. Burası Konya Stadyumu'nun içerisinde olan bir alan, e, loca alanı ama e, aslında locadan ziyade burası bir spa merkezi. E, bin metrekare alana sahip bir alan. İçerisinde hamamlar, saunalar, e, güzellik merkezleri, kafe alanı gibi birçok alana mevcut bir alan. Ve seksen beş tane de loca koltuğumuz bulunan bir alan. E, biz jacuzzi'de hamam, sauna ve spa içerisindeki bir konsepte dahil olan bir hizmet aslında. Birçok yerde olduğu gibi yani hamam, sauna, e, buhar odası, jacuzzi, işte kese köpük gibi birçok birçok hizmet e, şeyinde bir bütün jacuzzi'de. Jacuzzi'nin sadece burada olması aslında biraz gündem oldu. Farklı bir düşünce yapısı olarak. Biz burada e, projeyi geliştirirken birçok çalışmalar yaptık. Yani bu alana ne gibi şeyler koyabiliriz? İşte saunalar, jacuzziler, relax alanları, e, birçok alan ne koyabiliriz diye birçok çalışma yaptık. Birçok insanla görüştük. E, turizmden birçok duyan insanla düşüncelerini paylaştık falan. En sonunda buraya en güzel olayın e, dünyada bir ilk olmasını, farklı bir hizmet anlayışı olduğunu, gerçekten insanlara da bir hizmet Konyaspor taraftarına veya burada herhangi birinin kullanacak olan bir misafirimize bir hizmet açısından, farklı bir hizmet açısından jacuzzi koymaya karar verdik. Jacuzzi koyduğumuz için de gerçekten çok mutluyuz. E, çok güzel geri dönüşümler alıyor, oluyor. E, eleştiren insanları ben e, anlayabiliyorum çünkü içeriğin detayını bilmiyorlar. Sadece zannediyorlar ki koltukların yanına jacuzzi konmuş ve maç izleniyor. Öyle bir şey yok. Burası bir sağlık kulübü, yani spa merkezi. bin metrekare alan içerisinde hamamları, saunaları, her şey olan bir bütün. Bu alanımızda da jacuzzi var. Jacuzzi'nin insanlar çok rahat bir şekilde maç izleyebiliyor, arkadaşıyla gelebiliyor, kişisel kullanabiliyor ve bu alanımız kişiye özel. Yani dışarıdan birinin kesinlikle görmesi mümkün değil. Çünkü camlarımız kaplı, filmle kaplı. Sadece içeriden misafirimiz rahat bir şekilde dışarıyı görebiliyor ama dışarıdan hiç kimse buraya görevli haricinde hiç kimse giremiyor ve göremiyor da.
Özel bir alan.
Özel bir alan tamamen.
Tamam. Hüseyin yapacak mı? G Z T. Röportaj yapacak mı?
Kısa bir şey alabilirim
Tamam, Faruk abiden. Abdullah sen de hazırlan.
Buradan böyle kapının açılışı. Kapıyı açarken ya da kapının açılışı.
Niye?
G Z T var ya. Yapalım diyor.
Beş bravo yani.
Görüşürüz maçtan sonra. Ben dört K çekiyorum size. Ya.
Vallahi
Ya.
Ben çıkıyorum.
Spor spikerliği yaptım. Kadın sporcu Konya'ya yerleşti. Ben Konya'dan İstanbul'da
Aynen.
sekiz aydır Konya'dasın.
Aynen, aynen.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Brezilya'dan e, spor Luna Park'a çıkan kadın
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
İşletmenin sahibi.
Çok zekice tebrik ediyorum.
Tanımayan oldu değil mi?
Ya çok tatmin de bak şimdi gerçekten yani şöyle söyleyeyim, benim muhabirlik dışında esas muhabirlik spor pazarlaması. Şu olay dünya işte geçen İngiltere'de bir stadyumda oldu. Aşağıda kornerdeki şeyin arkasında oturan her Fransız özürü.
Telefonu
Herkese o mükemmel, keşke bizde de olsa. Konya'da yapılması sadece insanlar ön yargılı.
Polonya.
Bu eğer Beşiktaş'ın stadyumunda olsaydı, Antalya'da olsa, Fenerbahçe'de olsa.
Antalya'da yapılsaymış Antalya. Vizyona bak
Konyalılar bizim neden bizim neden stadyumumuz yok derlerdi.
Yani bir de ben şunu öğrendim burada sekiz ay bir senede. Konya'da A desen suç, B desen suç. Bir şekilde kimseyi
Hoş geldin. Hoş geldin.
Welcome to Konya.
Abla biz hazır mıyız?
Aşağıdan
Efendim?
Herhalde artık sonlandırırız. Şimdi maçtan önce gel. Maç anında çekmek zaten maç anında değil. Maç başlamadan zaten çekmem lazım. Ben yeşil zemini gösteremiyorum. Ben maç hakemliği yapacağım zaten. Ama ben koreografi yapacağım. Taraftar buraların içinden geçecek. Ben maç oynadığımda zaten çekmeyeceğim. Bana okey dersen yirmi var gireceğim, çeyrek kala çıkacağım. Ben dörtten sonra burada yokum. O yüzden diyorum. Ben maç arkası seni zor soracak şey yayınlarken de maçta diyorum.
Maç zaten görmüyorum. O yüzden Bunu ne zaman yayınlayacak?
Abi bu iş sizde normalde benim yayınım salı, çarşamba, perşembe.
Taraftar çıkacak.
Yani şöyle maç tarafı tamam. Saha kısmı tamam ama arka dışında arka kısmı
Abi normalde.
Ve birliğimizde olan stadyumdaki mallarına zarar verdiğinizde para ve hapis cezası alabileceğiniz gibi kulübümüzün de cezalı olacağını belirtmesini önemli rica ederiz. Lütfen merdiven boşluklarında oturmayınız, oturanları uyarınız.